Önce kırmızıya gidiyoruz, koş. Hadi yakalayacağım sizi. Kırmızı kaydırak. Evet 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 evet. Koş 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 koş. Nereden? Soldan gidiyoruz. Buradan buradan Umut. Bu taraftan sola. Evet, koşuyorsun. Kaybolduk mu acaba biz ya? Aa, düşüyordum. Burada ne var ki? Bunlara böyle vurabilirsin hadi. Hadi vur onlara. Vur onlara, vur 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 Umut, vur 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 vur. Parkurları geçmeniz lazım birer birer hadi. Nereye gitti Umut? Hadi oradan geçiyoruz. Hadi bakalım yürüyün. Hadi canavar geliyor, yakalanmamanız lazım. Canavara yakalanmamanız lazım. Ama yanlış gidiyoruz buradan. Gel. Umut. Buradan gideceğiz. Ha? Nereden? Tamam, burada top oynayacak yer. Top mu oynayacağız burada?
Evet.
Vay, kale de varmış orada. Umut kenara geç. Hadi birbirinize at, pas atın. Evet, Ezmira ile Umut oyun alanının içinde top sahası buldu. Kale var. Aferin Umut'a. Hadi Ezmira. Hadi Umut, hadi. Bir Ezmira, birbirinize top atın hadi karşılıklı.
Hadi at.
Umut karşılıklı birbirinize top atın hadi. Hadi bakalım, haydi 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 haydi. Hadi gelin şimdi parkurlara gidiyoruz. Gelin parkurlara gidiyoruz Ezmira. Hadi geç karşıdan. Devam et, devam et. Yukarı çık, yukarı çık. Çık, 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 çık. Geliyorum, yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Yakalayacağım sizi. Sizi yakalayacağım. Aa, yol bitti. Burası neresi böyle? Nerede? Aa, buradan kapı varmış. Hadi. Buradan kapı var. Tekrar yukarı çıkıyor burası. Aa, kaydırağa geldik. Hadi Umut git kaydırağa doğru. Git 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 git. Ah, Umut'u yakalayamadım. Umut'u yakalayamadım. Burası çok büyük bir yer. Hadi Ezmira kay. Kay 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 kay. Oo arkadaşlar buraya bakın. Çok dik. Kayabilirsin, bir şey olmaz. Hadi hadi Ezmira. Ezmira çok korkuyor arkadaşlar. Ben de geliyorum. Kaçın orada. Oo. <laughs> Çok kötüydü. Korkacak bir şey yok kızım. Sen korktun.
Ben bile korkmadım.
Korkacak bir şey yok. Hadi. Hadi tekrar parkurlara devam ediyoruz. Koş.
Ama buradan
Nereden gidiyoruz şimdi? Bence buradan yukarı mı çıkalım acaba?
Evet.
Buradan yukarı gidelim hadi. Umut buradan. Hadi yukarı çık çık çık. Ben buraya sığmam ki ya. Sığar mıyım acaba? Bakalım. Ah. Arkadaşlar burası çok çok dar burası. Ezmira bir şey olmaz, koş. Aa, biz yine aynı yere mi geldik acaba?
Başka nereye
Şimdi biz oraya nasıl çıkıyorduk Ezmira?
Ne?
Demin biz şeye nasıl çıkmıştık? Nereden? Buradan mıydı? Hadi Umut. Kırmızı parkura. Ya ben bunları hiç yakalayamıyorum ki. Ezmira ile Umut'u hiç yakalayamıyorum. Geldim. Geldim, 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 geldim. Geliyorum. Evet arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Şimdi kırmızı kaydıraktan kayacağız. Önce Umut, sonra Ezmira ve sonra ben. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. İmdat. Geldik. Aa, topların yerine geldik biz ya. Çok güzeldi değil mi? Arkadaşlar biz buradan kaydık şimdi. Böyle. <clears throat> Hadi önce toplarla oynayalım mı? Bak ne güzel top havuzu var burada. Hadi top havuzuna. Hadi savaş başlasın. Savaş başlasın. Hadi ben atacağım size. Hadi savaş başlasın arkadaşlar. Onlar bana top atıyor, ben de onlara atıyorum. At. Ezmira'nın kafasından vuracağım. Umut'un kafasından vuracağım. Evet vuruyorum. Al sana. Al sana. Hadi ne yapalım biliyor musunuz Ezmira? Gelin buraya, oradan oraya hoplayın hadi içine. Gel. Gel Ezmira. Koş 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 koş. Umut ne yaptı öyle? Oo. Hadi yukarıdan kendinizi top havuzunun içine atın. Hadi Ezmira kalk. Ezmira. Top havuzunun içine at hadi kendini. Hadi. Top havuzunun içine at kendini. Oo. Ezmira balıkla mı atlayacak? Bak şimdi. Atla Ezmira. Hop. <laughs> Hadi tekrar savaş mı başladı? Ha? Ha? Tekrar evet arkadaşlar, Umut'la Ezmira beni yeniyor. Al size. Al size. Aa, Umut'un kafasına. Umut topları toplamış bana atıyor. Al sana. Al sana. Al. Al sana. Ah! Ah!
Ulan bana atıyorlar bunlar. Hadi Umut'u ne yapıyor? Umut'u topun içine gömeceğiz. Umut kaybolacak. Hadi yat Umut. Yat. Yat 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 yat. Ezmira Umut'u göm. Üstüne toplar at. Toplar at üstüne. Haydi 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 haydi. Umut'u at, anne görmesin, kayboldu diyelim Umut, tamam mı? Umut kayboldu diyelim hadi. Umut nasılsın, rahatın iyi mi? Umut'u kaybettik. Aa! Umut buradaymış. Umut buradaymış. Umut'un kafasını attım bak bak bak. Nasıl vuruyorum bak. Bak Ezmira'ya da. Ha ben kaçıyorum sizden. Ben kaçıyorum arkadaşlar onlardan. Peşimden geliyor canavarlar. Tamam seni bekliyoruz. Hadi nereye gidiyoruz şimdi? Hangi kaydırağa gidelim? O uzun büyük kaydırağa gidelim mi?
Hayır, o bana gitmeyelim.
Şeye binelim şunlara.
Evet.
Ha?
Evet.
Hadi onlara binelim. Hadi koş, aradan koş, aşağı in. Aşağı in. Devam et. Arkadaşlar burada çok güzel parkurlar var. Geçtik. Evet. Hadi. Evet çok güzel parkur bulduk. Zıplayın. Hadi Ezmira. Ezmira neye biniyorsun? Zıplayına biniyorsun. Hop. Güm. Hadi gel bu tarafa, gel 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 gel. Şimdi sıra Ezmira'da. Oo, zıplayın buldular Ezmira. Ezmira ve Umut zıplayın buldu. Hadi atıyorsun kendini. Oo. Gitti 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 gitti. Güm. Evet gel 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 gel. Kim kaldı?
Ben kaldım.
Sen kaldın. Hadi devam et. Ezmira gidiyor. Güm. Aa, Umut altta kaldı. Umut ne yapıyorsun? Hadi ittir. Ablanı ittir bu tarafa doğru. Ablanı bu tarafa ittir. Ablanı ittir bana doğru. Gel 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 gel. Evet Ezmira hadi. Hadi Ezmira. <clears throat> Ezmira altta kaldı. Kafanı eğ. Evet Umut üstünden geçecek şimdi. Zıplayınla Umut üstünden geçti. Ezmira az kalsın eziliyordu altta. Evet tekrar alta girmiş Ezmira. Hop gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Güm. Gel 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 gel. Evet Ezmira ve Umut zıplayına biniyor arkadaşlar. Hadi zıplayını çok sevdiler. Oo yumurta gibi. Hop kim geçiyor kim geçiyor? Önce kim vuruyor? Umut. Sonra Ezmira. Bunlar ne kadar çok hızlılar ya. Buradan çekelim. Olmuyor.
Hadi bakalım. Büyük abiler de var orada. Kocaman kocaman abiler de biniyor. Bom. Ezmira gitti. Umut tekrar geldi. Umut, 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 Umut koştu. Aa, düşüyordu az kalsın. Ezmira sen ne kadar hızlısın öyle. Hadi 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 hadi. Hadi kay bakalım. Kay hop. Hadi yarış. Kim önce buraya gelecek? Kim önce buraya gelecek? Koş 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 koş. Kim önce buraya gelecek? Vay vay, Ezmira geldi önce. Hadi Umut, Umut hadi. Hop. Kim önce, kim önce, kim önce geliyor? Evet Ezmira koş koş, Umut koş, Umut koş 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 koş. Atla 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 atla, hızlı atla. Hop. Evet Umut başarılı, Ezmira da başarılı. Umut geliyor önce. Evet parkuru Umut bitirdi. Yer mi değişiyorsunuz? Evet. Umut'la Ezmira tekrar yer değiştiler. Umut gitti, Ezmira gitti. Evet Umut önde geliyor. Umut geldi, önde geldi Umut. Sonra Ezmira geldi. Ezmira atla. Güm güm. Arkadaşlar bunlar hiç enerjisi bitmek bilmiyor ya. Hiç enerjileri bitmiyor bunların. Devam ediyor yarışmamız. Haydi bakalım. Ezmira az kaldı, yukarı çıkacak. Aa, çıkamadı. Bu tarafa Ezmira. Bu tarafa kendini at. Hop geldi. <laughs> Çok zor bir parkur değil mi? <laughs> Ne? Burada mı oynayacağım? Aa, Ezmira çıkmış bile. Çıkıyor Ezmira. Hadi Ezmira. Haydi Ezmira haydi. Evet Ezmira aferin sana. Aferin Ezmira. Umut da orada. Hadi Ezmira. Bas ayağını bas. Kendini at bu tarafa. Ezmira. Evet kızım bas ayağını bas. Kendine Ezmira. Kendini çek, kendini çek elinle. Kendini yukarı çek. Elinle çek kendini. Oraya oraya yukarıya. İki elinle, iki elinle. Yukarıdan iki elinle tut. Evet Ezmira çıkamadı, kendini aşağı bıraktı.
Baba bak.
Yatarak kayın diyor.
Ne diyorlar?
Yatarak kayın.
Evet, yatarak kaymamız lazım. Burada bize bilgisini veriyor. Umut.
Yoksa
Ezmira. Hayır hayır öyle değil. Bak ben kayacağım, tamam mı? Ben size göstereceğim, sonra siz de benim gibi kayacaksınız. Hadi ben gidiyorum. Gidiyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar dik. Görüyor musunuz? Gidiyorum. Kay bak, yattım. Oo! Bekle. Evet arkadaşlar burayı görüyor musunuz ya? Hadi Ezmira ve Umut kayın bakalım. Yat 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 yat. Yat. <laughs> Aa, Umut da geldi. <laughs> Aa, Umut düştü. Evet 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 evet. Parkurları bir bir geçiyorlar. Karşıya dön, karşıya. Arkaya geri git, geri git. Hadi diğer kaydırağa gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım koş. Koş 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 koş. Parkurları geçiyoruz arkadaşlar. Büyük kaydırağa gideceğiz. Ne tarafa gidiyorsunuz? Bura neresi? Kayboldum. Kaybolduk. Bura neresi ya? Aa, çıkışa mı gidiyor burası?
çıkışı gidiyor.
Ya biz yanlış geldik ama. He evet evet buradan gidiyor. Buradan böyle. Arkadan buradan dolaşacağız böyle. Hadi bakalım. O büyük parkurları geçiyor Umut. Hopla hoplaya gidiyor bir daha. Hadi bakalım, hadi hadi ben de geçeyim. Ben de geçeyim. O çok zormuş burası. Oo, bura nasıl bir parkur? Çıkışa mı geldik? O zaman nereden gideceğiz? Gelin buradan. Ama burada kaydırak kaydırak. Arkadaşlar bu kaydırak çok dik. Demin biz düşüyorduk burada. Hadi Umut tırman yukarıya.
Baba.
Heh.
Sen burada kal, bizi çek buradan. Hayır.
Hadi geliyorum, arkanızdan geliyorum. Karşıya hadi. Ne tarafa gidiyoruz? Hadi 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 hadi. Oradan çıkış var mı ki? Hadi önce kim kaydırağa varacak? Kaydırağa önce kim gidecek? Aa.
Yüksek. Yüksek.
Evet buradan kayacağız arkadaşlar. Ha biz yanlışına geldik. Umut diğer kaydırağa gitmemiz lazım hadi. Buradan buradan. Umut gel. Umut buradan Ezmira. <clears throat> Orası değil, orası çıkmıyor. Buradan gideceğiz. Haydi buradan gidiyoruz. Yürü bakalım. Geç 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 geç. Oradan evet. Hop, oh, düştüm düştüm evet. Karşıya. Yine dar bir geçitten geçeceğiz şimdi. Yavaş yavaş Ezmira yavaş. Ezmira yavaş. Umut Ezmira. Arkadaşlar çok büyük bir yermiş burası ya. Bakın. Bekleyin. Umut. Çok yoruldum ben ya.
Ben de.
Sen yorulmadın mı?
Yoruldum.
Hadi Ezmira bekliyor. Bekle bizi. Bekle. Ezmira bekle. Arkadaşlar buradan geçmek çok zor ya. Bekle, kaydırağa geldik. Evet arkadaşlar, kaydırağın büyüklüğünü görüyor musunuz? Şimdi Ezmira ve Umut gittiler. Hop hop hop. Vay canına. Şimdi sıra bende. Sıra bende. Geliyorum çocuklar. Geliyorum. Evet, yatarak kayacağım. 1, 2, 3 başladık. Oo. Oo. Vay canına, çok zevkliydi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Yine bu tarafa.
Bu tarafa mı?
Kırmızıya.
Hadi bakalım. Zıp zıpa geldik. Zıp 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 zıplıyor. Ezmira Umut zıplıyor. Daha hızlı, daha hızlı. Hop hop hop.
Sen orada otur.
Evet Ezmira, ne kadar yükseğe hoplayabiliyorsun? Ne kadar yükseğe çıkabiliyorsun bakalım? Umut! Umut! Gel gel. Gel, burası çok güzel, gel. Gel oğlum. Umut koş. Umut da geliyor arkadaşlar, evet. Hadi. Kim en çok yükseğe çıkacak? En yüksek kim çıkacak hadi. Hop hop. Ay Ezmira. Hop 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 hoppala.
Ben çıktım.
Hani bizim evde de vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet ama Melisa'lar aldı.
Onlar mı aldılar? Hadi hoplayın bakalım. Evet, Ezmira çok yükseğe hoplayabiliyor. Düştü. Şimdi sıra Umut'ta. Umut, ne kadar yükseğe hoplayabiliyorsun? Hop hop hopla hoplayıver. Zıp zıp zıpla zıplayıver. Ezmira Umut hoplayıver. Ne oldu Umut? Bir şey olmaz. Atla. Tamam, buna gel, buna gel. Ezmira az kaldı, yukarı çıkacak. Aa, çıkamadı. Bu tarafa.